İşte neyse o kopuyor. Orada da boğuluyorlar işte oksijensizlikten.
Evet. Evet.
Allah'ın cezaları.
Sahneyi anlattınız bu arada.
IMDb 3 puan.
Baktınız mı bir yere?
Ben mi?
Hayır hayır, hiçbir yere bakmadım.
Evet.
Yo,
Filmin adı Gravity.
Bayağı sahneyi anlattınız.
bakmadım.
Ben resmen ortaladım. Sabah Hanım golü attı.
Aa, bu film miydi peki?
Evet. Filmin ismi neydi Gizem?
Maymunlar Cehennemi'nden Kaçış.
<laughs> Yok yok. En son geçen.
Gravity.
Evet.
Yıldızlara Yolculuk muydu? Yıldızlara Doğruydu.
Hayır değil.
Kubrick'in filmi mi?
Yok yok. Geçen senenin filmi ya.
Geçen
Dur bir.
Brad Pitt'in <laughs> oynadığı.
150 çileğin üstüne cinayetle.
Yıldızlara doğru, Yıldızlara doğru.
Hı.
Brad Pitt'in uzay filmi yok ya.
Var, geçen senelerde mi ne çıktı işte abi, gittik izledik.
2019 yapım.
Ha işte 2 sene falan.
Hı hı.
Böyle hikayesi var mı? Birisi yapsın da ben
Var mı başka hikaye? Ali senin bir sorun vardı.
Geçen
Ali nerede?
Ya Zeynep Hanım, Ali'ninki çok kötü.
Ali. Ha, belki vardır. Saklamıştır cebinde ya daha güzel günler için.
Zeynep Hanım dün Ali sordu, sorduğu gibi cevap verdik ve bildik.
<laughs> Evet ya.
Ya ben biraz daha basit oynatmaya düşündüm o olayı.
Şeyi ister misiniz?
Bir dakika.
Bir kişinin odadan çıkıp içeride kalanların arasında birini seçtiği ve geri geldiğinde mevsim olsa ne olurdu, renk olsa ne olurdu, hayvan olsa ne olurdu diyerek kişiye buldurmaya çalışılan oyunu.
Buyurun.
Biliyor musunuz o oyunu?
Abi
Hayır.
Yok, bilmiyorum.
Bilmiyoruz ama oynarız.
anlatırsan benim çok ilgimi çekti ya.
Tamam. Mesela daha önce Esra ve Fırat'la da oynamıştık galiba onu. Şöyle bir şey. Bu odadan birini seçiyoruz. Biri diyor ki mesela Sabah oynayacak diyelim. Sabah'ı dışarı çıkarıyoruz odadan. <clears throat> 30 saniye falan odanın dışına çıkıyor. Burada kalanların arasından birini seçiyoruz. Mesela Fatih'i seçtik. Sabah seçilen kişinin Fatih olduğunu bilmiyor ve 30 saniye sonra odaya geri dönüyor. Sabah kimin seçildiğini bulmak üzere herkese sırayla şu tarz sorular soruyor. Mevsim olsa hangi mevsim olurdu? Renk olsa hangi renk olurdu? Hayvan olsa hangi hayvan olurdu? Organ olsa hangi organ olurdu? İşte ne bileyim küfür olsa hangi küfür olurdu falan.
Hmm, güzel.
Yemek olsa ne olurdu falan gibi. Herkesten birer cevap aldıktan sonra da kim olduğunu tahmin etmeye çalışıyor. Böyle bir oyun.
Katil kim gibi bir şey yani.
Hadi yapalım.
Yani mesela
Ay ben hiç bulamam böyle şeyleri.
<chuckles>
Sabahın demin hikayeyi siz bildiniz. Bunu da bulursunuz.
Evet.
Yok o başka o.
Tamam, dışarı çıkan Sabah Hanım olmasın. Tamam.
İlk oynamak isteyen biri var mı?
Ya beni kurban olarak seçebilirsin.
Çık dışarıya.
Arkadaşlar.
Odadan atmayalım da yanlışlıkla.
Yok,
Evet evet.
Kendin çık.
Kendi çıksın, kendi gelsin.
Tamam.
Ben çıkıyorum o halde.
Ali.
30 saniye sonra gel.
Yok,
30 saniye sonra.
Buyurun Fırat Bey.
30 saniye değil, WhatsApp'tan yazın, ondan sonra girerim. Erkenden.
Tamam.
Tamam.
Ben sadece arkadaşlar şu an trenin içindeyim.
Çıktım.
O yüzden çoğu zaman çekmeyebilir ama dinleme moduna geçeceğim. Yani oynamayabilirim. O yüzden söyledim.
Okey.
Tamamdır. Şimdi kimi seçelim abi?
Kim gitti?
Ali gitti.
O yarışacak şimdi. Kimi tahmin...
Murat, Tanımak zorunda mıyız?
Hayır değil.
Değil.
Fotoğraflarına bak da fikir yürütebiliriz.
Beni seçin.
Tamam, bence ben okeyim. Nuri Bey.
Nuri, o zaman Bir profil fotoğrafını değiştirsene, daha anlaşılabilir bir fotoğraf.
Tamam, Adnan'ın seçtiğini koyuyorum, tamam.
Tamam.
Ali de anlamaz mı fotoğraf değişince?
Nuri ile ilgili Yok.
Hadi deneyeyim. Tamam.
Hepimiz dönelim kırmızı background'a. Burçin.
Fotoğrafı değiştirirse anlayabilir.
Benim kırmızı fotoğrafım seksi değil Melike.
Çok insan
Ya olsun, bir seferlik koy, kafa karışsın, boş ver.
Deli Ya?
Evet, birçok insan değiştirsin.
Öyle çirkin fotoğraf koyabilir miyim ya?
Birbirini tanıyan. Hadi şimdi çağıralım onu ve sırayla sormaya başlasın.
Ben çağırıyorum hemen.
Seçilen kimdi?
Nuri.
O nasıl bir soru? Ha, pardon, Ali soruyor sandım ya. Pardon.
Evet, Ali geldi. Ali.
Tekrardan hoş buldum. Şimdi ben üstten direkt Aytaç'tan başlıyorum sormaya. O şekilde mi oluyor?
Sayfayı yenile abi. Adnan'dan başlıyor.
Adnan şu an zaten grupta değil. O sessiz de.
Tamam.
Bizi dinliyor bir tek.
Tamam. Aytaç'tan başla abi.
O halde direkt bir şey soruyorum misal olarak. Meyve olsa hangi meyve olurdu? Bu şekilde mi?
Evet, aynen.
Peki bunu profil resmine göre mi biz yanıtlayacağız?
Tamam Aytaç.
Ben onu anlamadım.
Tanıyorsanız kişiliğine göre, tanımıyorsanız profil resmine göre.
Tamam.
Ne?
Ali ben de cevap vereyim ufaktan, kulağım burada ama yeni dünya olurdu abi.
Yeni dünya. Okey. Aytaç, bu kişi birisi bir mevsim olsaydı hangi mevsim olurdu?
Valla karışık olurdu ya. Tüm mevsimler birbirine geçmiş bir ay olurdu o.
Öyle bir ay mı?
Karman çorman bir şey.
Tamam yani dört mevsimden birisini ama seçmek zorundasın.
Birini söyle.
Ya seçmek zorundayım. Yaz abi yaz. Yaz ayı.
Ya biraz çok kolay gibi. Mısır günün içinde gündüz mü olurdu, gece mi olurdu?
Gündüz olurdu bence.
Tatil olsa kış tatili mi olurdu, yaz tatili mi olurdu? Fatih?
Abi kesinlikle yaz.
Yaz tatili. Bir hayvan olsa hangi hayvan olurdu?
Ama böyle bana kazık soru bırakamazsınız. Bir de
Senden aldım, sana şutladım direkt o soruyu. <laughs>
ne olurdu? Koala olurdu abi.
Koala. Okey. Yani sabah akşam hiçbir şey yapmayıp bir tek okaliptüs yiyor.
Bilemem. Ben bilemem.
Bir araç olsa hangi araç olurdu Esra?
Pardon, bir dakika söylüyorum.
Neler devriliyor orada? İyi misin?
Söylüyorum.
Evet, mikrofonu açıp da söylersen biz de duyalım.
Şey, bir dakika. Fiat Murat.
Fiat Murat.
Murat mı?
Arkadaşlar ben Fiat Murat diye bir şey bilmiyorum yani. Öyle bir
Tofaş Murat, Tofaş Murat.
Tofaş Murat, Tofaş Murat.
Murat 130,
Murat 124 131.
Evet.
Okey, Tofaş. Çok enteresan.
Aynı soruları başkalarına da sorup başka fikir de edinebilirsin.
Hayır. Hayır.
Edinemiyor mu?
Hayır hayır. Herkese farklı soru.
Burçin, bu soruyu da sana sakladım. Bir tatlı olsa hangi tatlı olurdu?
Ay böyle şu çilekli soslu, vişneli soslu falan güzel, damakta güzel tat bırakan bir tatlı olurdu.
Burçin her şeye bu kadar yüksek olamazsın <laughs> gerçekten.
<laughs> Murat Bey denemek ister misiniz?
Abi bir şey söyleyeceğim. Murat, uslu hali bu.
İnanamıyorum abi.
Aşırı kibarım şu an.
Tabii canım.
Buyurun devam.
Allah'tan oyun oynuyoruz yani.
Tatlı yiyelim mi Murat Bey?
O kadar korkuyorum ki şu an. <laughs> Sabahın devam et.
Yo yo.
Bir soru şu an düşünüyorum. Bir saniye. Bir duygu olsa hangi duygu olurdu Sabah?
Ay, ben kimi seçtiğimizi unutmuş olabilir miyim acaba? <chuckles> Duygu olsa, duygu değil ama söyleyeceğim şey. Aa, eğlence olurdu belki de.
Okey. Eğlence.
Muziplik falan diyeyim mesela.
Şimdi Ali profillere bakıyor.
Duygu değil ama.
Ben şu an profilleri tekrar böyle yukarıdan aşağı birkaç, yani bayağı çok kişi eledim açıkçası.
Devam et. Hep devam et Ali. Herkes bitirdikten sonra zaten tahminini yapacağız.
Hı hı. Bir trafik levhası olsa hangi levha olurdu Zeynep?
<laughs> Bu nasıl bir sorudur ya?
Lastik patladı.
Kavşak işareti olabilir yani.
Kavşak işareti.
Kavşak mı?
Yuvarlak bir şey diyorsun yani.
Hayır.
Ben de aynı şeyi söyleyecektim.
Ben esneklik anlamında hani o her dört tane yola gidebilecek kadar esnek olduğunu ifade etmek istedim sadece. Çok kötüsünüz hepiniz.
Nuri Bey de sırayla.
Okey. Yani bayağı şu an düşünüyorum başka nasıl ona benzer soru. Yemek olsa ne olurdu Nuri? Yemekle senin aran çok iyi.
Yani yemek olsa köri soslu tavuk olabilirdi.
Curry soslu tavuk.
Bence
Sarışınlığa mı burada bir imada bulunuyorsun? Onu şu an düşünüyorum.
Öyle şey, o detay soramaz. Detay soramazsınız Ali Bey.
Yok, ben kendi sadece sesli düşündüm şu an. Başak'tayız. Üç kardeşli bir ailede büyük mü olurdu, ortanca mı olurdu, küçük mü olurdu?
Of, çok zor bir soru. Ortanca olurdu bence.
Ortanca, tamam. Yani evin delisi.
Evet, doğru vermişim cevabı.
Tolga'dayız. Bir konaklama tesisi olsa 5 yıldızlı bir otel mi olurdu, butik bir otel mi olurdu? Misal olarak Alaçatı'da bir butik otel.
Yani butik otel olurdu.
Ya da
Pansiyon da dahilse butik otel diyelim, 3 yıldızlı.
3 yıldızlı butik otel.
Murat, sorular nasıl?
Okey.
Ben çok beğendim ya.
Fena.
Gerçekten.
Zor. En zor kısım zaten soru sorma kısmı abi burada. Ali Bey bayağı.
İyi gidiyor muyum Murat?
Evet, iyi gidiyor.
Bence gayet iyi abi. Devam.
Şimdi Bahadır'dayız. Şimdi ağaç kısmından soruyorum. Yani görünüm olarak hangi meyve ağacı olurdu?
Elma ağacı olurdu.
Elma ağacı. Okey. İstanbul'da bir semt olsaydı hangi semt olurdu? Tayfun?
Bir saniye.
Bebek deme.
Şimdi
Adam İstanbullu değil. İstanbul semtlerini sordun ya adama.
Oh, pardon. Tayfun'a denk geldi o. O zaman Etiler.
Etiler, Etiler. Etiler olur.
Okey. Onu nasıl çıkarabilirim ya? Bir soru şu an düşünüyorum. Onu da Göker'e soracağım. Kraliçe mi olurdu? Çalışan mı olurdu?
Muhtemelen kraliçe olup çalışanlara yardım ederdi.
Hem kraliçe oluyor hem yardım ediyor. Okey. Ama cinsiyeti dişi diye buradan belki çıkarabilirim.
Yani zaten <laughs>
Melike'deyiz.
Evet canım.
Melike sen bilirsin. Göztepe mi olurdu, Karşıyaka mı olurdu?
Kesinlikle Bostanlı falan olurdu bence.
Bostanlı olurdu.
Aksırıyorum.
Okey. Bostanlı'ya bir gönderme. Gizem'deyiz. Mevsim sorduk, gündüz dedik. Gizem, bu şahıs mevcut saatlerden hangi saat olurdu?
Hı hı. 10, akşam 10.
Akşam 10. Biraz önce gündüz geldi, şimdi akşam 10.
Evet.
Yayın saati olabilir. Şimdi Can'dayız.
Can oyunu biliyor muydu? Sonradan katıldı ama.
Biliyorum biliyorum.
Okey.
Can bilmez mi ya? Can bütün oyunları biliyor.
Can, ekmek arası sucuk mu olurdu, köfte mi olurdu?
Köfte olurdu.
Köfte olurdu.
Evet, şimdi tahmininizi söyleyin Ali Bey.
Şimdi tekrardan böyle bir göz gezdiriyorum ve bütün söylenenlerin ortak niteliğini arıyorum. Gündüz dedik, yaz dedik, saat akşam 10 dedik ama kraliçe dedik ama yardım ediyor dedik. Elma ağacı dedik, yeni dünya dedi Adnan.
Kavşak vardı bir de.
Kavşak vardı aynen. Burçin ne demişti?
Etiler de bence güzel cevaptı.
Soslu, vişneli, çilekli.
Yani şimdi, Ya Saba olduğunu düşünmüyorum. Çok basit olur çünkü.
Abi öyle değil. Bir tane isim söyleyeceksin.
Evet, bir tane isim söyle ya.
Evet abi, ne yapıyorsun?
Akıl yürütüyorum. Yani hepsi Saba'yı gösteriyor ya. Aslına bakarsan.
Bence Esra. Bence Esra.
Ali,
Yani bir de efendim?
Kim diyorsun Ali?
Yok, Saba'dan vazgeçeyim. O gerçekten çok çok basit olurdu. Yani o kadar basit birisini seçeceğinizi düşünmüyorum. Yani pardon, basit derken yani seçim olarak.
Ali biz çıkalım istersen, sen düşün. Sonra biz gelelim. Sen cevabını ver.
Hadi abi. Evet.
Tamam. Burçin diyorum.
Bir şey tam içimden geçiyordu. Ali'cim, cevapların hiçbir önemi yoktu. Bütün yolların bana çıkıyor aslında, değil mi?
Teşekkür ederim.
Kişi Nuri'ydi Ali Bey.
Ya
vallahi
Hep kadınlara yoğunlaştın. Beni düşündüğünü tahmin ettim ama ben ondan önce verilen örnektim sadece.
Ali'cim kavşak dedim. Her an bir çıkış yolu bulabiliyor. Kim olabilir başka?
Vallahi o an bir Nuriye kaymadım değil ama kraliçe dediler orada.
Ya. Kraliçe derken
Sen kraliçe zaten.
Soruyu öyle sordu.
Yani.
Ama kraliçe.
Yalnız bu cevaplarda en çok
Kraliçe lider.
Ortanca kardeş, koala ve yeni dünya. Yani gerçekten koalayım ben Murat.
Ya.
Gerçekten koalayım.
Seni hiç tanımadığımı bildim.
Evet
Tamam, ben çıkabilir miyim şimdi?
Eyvallah.
Bana sorun sor. Ben sorayım soruları.
Okey.
Okey.
Hadi çıkıyorum. Siz aranızda birini seçin. Beni pingleyin.
Bir dakika, ben bir çıkıyorum.
Sen çık Murat bir.
Birkaç tane telefon görüşmem var. Sonra gireceğim.
Tamam, okey.
Görüşürüz sabah.
Tamam.
Hadi bay bay şimdilik.
Görüşürüz sabah.
Öptüm hepinizi.
Bay bay.
Görüşürüz.
Nuri gerçekten aklımdan geçmedin değil.
Murat çıktı, hemen söylüyorum gençler. Murat'ın kendini seçelim. Murat'ın kendini seçelim. Oyun sonunda tahminini yaptığında dışarıdan onu tanıyan ve tanımayan insanların onun hakkında ne düşündüğünü görsün.
Bence
Oyunun kuralına aykırı değilse okey.
Normal şartlarda bunu aynı masada yapıyorsun ve oyunun aslında şartlarına aykırı değil.
Ha, şartlarına aykırı değilse olur Adnan.
Tamam. Tamam, hadi yapalım.
Ben tanımıyorum. Ne diyeyim mesela?
Yani şu ana kadarki izlenimlerin sana ne hissiyat veriyorsa o.
İzlenimin neyse?
Tamam.
Ama bir şey diyeceğim. İstiyorsanız başka bir şık seçelim. Murat oyunun sonunda şöyle de bir caz da yapabilir aslında. Ya ama ben beni seçeceğinizi düşünmemiştim ki de diyebilir.
Evet, onu da yapabilir.
Ama güzel de ya şahsın kendisini
Evet, onu yapmayalım ya.
Aynen.
seçmek.
Bir şey söyleyeceğim. Yapsın. Sonrakine geçeriz. Nedir? Caz nedir ya?
Yok ya, bence var ya, Tolga ya da Eren olmaz. Şey olabilir, Tayfun olabilir, bilmiyorum ama siz bilirsiniz.
Yani Tayfun'un fotoğrafı çok belirgin. Bence çok fazla bir şeyler çıkarabiliriz orada. Onun için de daha basit olabilir belki.
O zaman benim tabii ki.
Adnan yapalım. Adnan yapalım.
Aynen Adnan geçti benim de içimden.
Ama Adnan da çok basit olur. Direkt yani.
Evet, kolay bulur onu.
Ben.
Ali, buradaki herhangi biri Arkadaşlar buradaki herhangi biri basit olmayacak.
Burçin sen de çok basit olursun.
Herhangi biri basit olmayacak. Çünkü Murat tanısa da yanıt verenler tanımıyor. Herhangi biri basit olmayacak. Öyle olmuyor yanıtları alırken. Gerçekten büyük çorba oluyorsun. Gönül rahatlığıyla seçin birini.
Herhalde
Tamam o zaman Burçin'i seçelim bence.
Seçmediniz mi? Dur çıkıyorum.
Oo, tamam duydu. Burçin sen de
Ya geri gir.
Tamam değiştirdiğimizi düşünür.
Duymadı ya, duymadı.
Değiştirdiğimizi düşünür. Tamam Burçin olsun iyi.
Benim.
Ben WhatsApp'tan yazıyorum şeyi.
Tamam.
Geldi.
Ya bence direkt değiştirelim. İkinci tur Burçin seni seçelim. Çünkü duydu yani net.
Çığlık attı. Benim.
Tamam Burçin olsun, hadi başlayalım.
Tamam.
Ya,
Tamam.
Tamam ben yazdım WhatsApp'tan geliyor.
Evet, selamlar.
Hoş geldin Murat.
Hazırsanız başlıyorum. Bu kişi bir hayvan olsa hangi hayvan olurdu Adnan?
Tavşan.
Tavşan.